Görünüşlerine aldanmayın. Bu göl ve denizler bazen aşırı sıcak suları, bazen ise içinde yaşayan vahşi canlıları ile kesinlikle insan sağlığı için tehlike oluşturuyor. Bu videoda yüzme bilseniz dahi asla yüzmemeniz gereken yerleri bir araya getirdik. Videoya başlamadan önce bu tarz videoların devamı için bu videoyu beğenerek bize destek olabilirsiniz. Hanakapiai Plajı, Hawaii, Amerika. Kauai'nin etkileyici Napali kıyısı, Hawaii adasının en güzel yerlerinden biri. Ama aynı zamanda en tehlikelisi de. Bu bölgede bulunan Hanakapiai plajı pek iyi hikayelerle anılmıyor. Eskiden sörfçülerin uğrak mekanlarından biri olan bu plaj, yaşayan birkaç ölümlü olayın ardından uğursuz ilan edildi. Üstelik sadece sörfçülerde değil, bölgeye gelen turistler de çok ciddi tehlikeler atlatmaya başladı. Peki neden? Yapılan araştırmalar çok şiddetli dip akıntılarına işaret ediyor. Bazen eğer iyi yüzme bilmiyorsanız denize girdikten birkaç dakika sonra kendinizi açıkta bulabiliyorsunuz. Dönmeniz ise elbette kolay olmuyor. Daha kötü olan senaryoda ise dev bir dalganın sizi açığa sürüklemesi var ki etrafta 10 kilometre boyunca başka sahil olmaması büyük bir hayati risk oluşturuyor. Bowling Gölü, Dominik Cumhuriyeti. Dominik Cumhuriyeti'nde bulunan Bowling Gölü'nün lakabı aslında her şeyi açıklıyor. Kaynar Göl. Morne Trois Pitons Milli Parkı'ndaki bu göl kesinlikle içine girip keyifle vakit geçirebileceğiniz yerlerden biri değil. Yapılan ölçümler yaklaşık 92 derecelik bir sıcaklığa işaret ediyor ki bu doğal olarak tüm canlılar için bir tehdit oluşturuyor. Gölün derinliği ise tam olarak bilinmiyor. Zira hiç kimse ölçmek için gölün yakınlarına kadar gelemiyor. Volkanik kaynaklı bu gölün etrafında su sıçratma ya da benzeri oyunlar yapmak da haliyle biraz güç. Karaçay Gölü, Rusya. Karaçay Gölü'nün dünyada başka hiçbir yere ait olmayan bir ünvanı var. Ama bu pek iyi bir ünvan değil. Dünyanın en kirli yeri. 1950'li yıllarda yakınlardaki bir nükleer atık depolama ve yeniden işleme tesisinden radyoaktif materyallerin tamamı bu göle akmış ve Karaçay Gölü'nü sonsuza dek ölüme mahkum etmiş. Sovyetler Birliği döneminde saklanan bu sır, Rusya Federasyonu'nun kurulmasıyla birlikte tüm çıplaklığıyla ortaya çıktı. İşin kötüsü, bu yıllar içinde yaşanan bazı kaza ve felaketler çevre sakinlerini de etkilemiş ve yerel halkın %65'inin radyasyona bağlı kansere yakalanmasına sebep olmuştu. Karaçay Gölü son yıllarda beton ve toprakla doldurulsa da izlerinin yaklaşık 50 yıl boyunca görüleceği tahmin ediliyor. Queensland, Avustralya. Queensland hakkında söylenebilecek çok şey var. Plajlar dünya standartlarının üstünde, deniz canlıları oldukça zengin. Ama burayı aynı zamanda dünyanın en tehlikeli plajlarından biri haline getiren detaylar da var. Köpek balıkları, tuzlu su timsahları, kutu deniz anaları ya da mavi renkli ahtapotlar. Hepsi de insan sağlığı için tehlikeli ve maalesef bu sularda bolca bulunuyor. İşin tuhafı deniz anaları ve ahtapotlar köpek balıklarından bile tehlikeli. Çünkü temas halinde kısa süreli felç ve ölüm ihtimali oldukça yüksek. Ganj Nehri, Hindistan.
Hinduizm inancında ne olursa olsun Ganj Nehri'nin kirlenmeyeceği inancı vardır. Bu nedenle yıllarca kirlilik için önlem alınmamış, birçok kanalizasyon hattı ve fabrika atıkları sürekli bu nehre boşaltılmış. Aşırı kirlilik yaratan deri sanayi ile birlikte nehre her gün tahminen 1 milyar litre lağım akmaktadır. Ayrıca Hindular hamileyken ölen bayanları ve çocukların cesetlerini Ganj Nehri'ne atarlar. Ganj Nehri'nde çok sayıda cesetin kıyıya vurup kargalar ve yırtıcı hayvanlar tarafından parçalanarak yendiğini görebilirsiniz. O yüzden burada yüzmek veya suya girmek pek çok hastalığa neden olabilir. Jacob's Well, Amerika. Amerika'nın Teksas eyaletinde bulunan Jacob's Well, dünyanın en tehlikeli dalış mekanlarından biri. Yine de insanlar dipsiz kuyu olarak adlandırılan bu yere adrenalin olsun diye dalmaya devam ediyor. Bilinçsizce hareket edilmesinden dolayı bugüne kadar en az 8 kişi bu tehlikeli yerden atlayış yaparken hayatını kaybetti. Natron Gölü, Tazmanya. Afrika'da bulunan bu göl, ilginç özelliğiyle dikkatleri üzerine çekmiştir. Tazmanya'da bulunan Natron Gölü, içinde veya çevresinde ölen canlıların cesetlerini mumyalıyor. Doğal olarak gerçekleşen bu olay, burada ölen canlıların yaşamları boyunca sürdürdükleri canlılık formlarında şekilli kalmasını sağlıyor. Nitekim ölen canlılar ya öldükleri şekilde sanki taşlanmış gibi duruyor ya da kısmen çürüyüp neredeyse ölmeden önceki son şekline benzer şekilde bir görünüm sergiliyor.